Kısaca şunu ifade edeyim. Yani küresel uluslararası sistem diye tanımladığımız bu sistem 1945'te büyük ölçüde Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ama İkinci Dünya Savaşı'nda şekilde ortaya çıktı veya çıkarıldı. ABD'nin öncülük ettiği bir sistem. Kuralları ABD oluşturdu. İşte bu şeyde de görülüyor zaten ABD'nin doların hegemonyası, kapitalist ekonomik sistem üzerine kurulan bir yapı var ve bu yapıda üç temel sac ayağı oluşturuldu. Bunlardan biri işte siyasi ayak Birleşmiş Milletler düzeni, ekonomik ayak IMF Dünya Bankası düzeni, güvenlik ayağı da NATO olarak kurgulandı ve bugüne kadar da bu sistem aslında geliyor. Sistem genel olarak ABD'nin hegemonyasının devamını sağlayacak şekilde sürüyor. Zaten tartışma da buradan başlıyor. Bu devam edecek mi, etmeyecek mi, sonu mu gelecek? Covid bunun sonunu getirecek mi? Ama sistemin yapısı ve işleyişine baktığımızda da büyük ölçüde adaletsizlik ürettiğini görebiliriz. Öncelikle bir uluslararası sistem deyince bundan ne anlamamız gerektiği konusunu belki biraz açmak gerekiyor. Burada da şunu ifade etmekte fayda var. Tarihin her döneminde bir dünya düzeni vardı. Yani hiçbir zaman böyle işte düzensiz bir yapı yoktu. Belki bu düzenler zamanla değişti, farklılaştı. Birbirinden farklı uluslararası sistemler vardı ama her zaman bir düzen, bir sistem vardı, bir dünya düzeni vardı. Ve var olan bu dünya düzenleri de genellikle çok büyük olayların sonucunda savaş veya benzeri yıkım yaratan sosyal ve ekonomik gelişmeler sonucunda dönüştüler. Yani bir uluslararası sistem çok çabuk değişmiyor, dönüşmüyor. Ulusal sistemler öyle değil işte. Bir yerde bir devrim oluyor, bir darbe oluyor, bir işte şey oluyor. Bir bakıyorsunuz ulusal sistem değişiyor, dönüşüyor. Krallıktan cumhuriyete, cumhuriyetten işte otoritarizme, oradan demokrasiye, demokrasiden tekrar otoriter yapıya çok rahat geçebiliyor ama uluslararası sistemler bu kadar hızlı dönüşmüyor. İşte Avrupa Uluslararası Sistemi denilen 1600'lerden itibaren ortaya çıkan 1900'lerin ortalarına kadar varlığını sürdüren uluslararası sistem bugünkü uluslararası sistemin de temelini oluşturdu. Ve bugünkü uluslararası sistemde biraz önce de ifade ettiğim gibi ABD'nin öncülüğünde İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kuruldu ve bu sisteme de küresel uluslararası sistem deniliyor. Bir uluslararası sistemi yine anlamak için de 5 özelliğine mutlaka bakmak gerekir. Bunlar işte sistemin sınırları, yani ne kadar büyük.
Kaç üyesi var? Kaç parçadan oluşuyor? Kaç birimden oluşuyor? İkincisi sistemin aktörleri dediğimiz parçaları. Yani bu parçalar nelerden oluşuyor? Mesela işte geçmiş uluslararası sistemlerde parçalar sadece devlet veya devlet tipi siyasal yapılardı. Ama günümüz uluslararası sisteminde devlet ve devlet dışı aktörler var diyoruz. Belirgin bir özelliği bu. Yine sistemde gücün nasıl dağıldığına bakmak gerekiyor bir sistemi anlamak için. Sistemde güç aktörler arasında, parçalar arasında nasıl dağılmış? Bu çok önemli. Sistemdeki ilişki düzeyi nasıl? Yani bu parçalar arasında ilişkiler nasıl? Hangi düzeyde, hangi sıklıkta, hangi yoğunlukta, hangi alanlarda var? Sistemin kuralları neler? Kurallar nelerden oluşuyor? Az mı, çok mu, nasıl şekilleniyor, nasıl belirleniyor, kim kuralları koyuyor? Çerçevede günümüz uluslararası sistemine baktığımızda da çok belirgin özellikler görüyoruz. Yani bir defa sistemin küresel olduğunu söyledik. Çünkü sistemde yer küre üzerindeki devletlerin tamamı aynı sistemin parçası. Geçmişte bu yoktu mesela. Bu 20. yüzyıl uluslararası, 21. yüzyıl uluslararası sistemine has bir durum. Yine geçmişte tek aktörlü, yani tek aktör vardı, devlet vardı, feodal beylikler, imparatorluklar, ulus devletler. Günümüzde sadece devlet değil, devlet dışı aktörlerin de çok güçlü bir biçimde yer aldığı bir dünya düzeni var. Yine günümüz uluslararası sisteminde her alanda yoğun ilişkilerin olduğu bir yapı var. Her alanda ama yani böyle işte sadece ekonomide değil, ticarette değil, sosyal, kültürel, eğitim, bilim, teknoloji, uzay, yani her alanda haberleşme, turizm, aklımıza gelen sanat, spor, her alanda çok yoğun ilişkilerin olduğu bir dünya sistemi var, bir dünya düzeni var. Bu tarihte hiç olmadık bir şeydi. İlişkiler çok yoğun. Devlet dışı aktörlerin gittikçe etkisini arttırdığı, önem kazandığı bir dünya sistemi var. Ve asimetrik çok kutupluğa doğru giden bir dünya sistemi var. Yani böyle tek kutuplu değil, çok kutuplu ama bu çok kutuplarda her biri diğer kutup kadar eş güçte değil. İşte siyasi, askeri, ekonomik güçlerin varlığından bahsedebiliriz. Bazı aktörler bunların tamamını bünyesinde barındırırken bazıları sadece bir boyutu, iki boyutu bünyesinde barındırabiliyor. Böyle bir yapı var ve inanılmaz derecede yoğun uluslararası normlar var. Yani tarihin hiçbir döneminde bu kadar norm bir arada bulunmamıştı. Böyle bir dünya düzeni var.
Tabii bu Covid-19 sürecinde neler yaşandı aslında bunu hepimiz biliyoruz, görüyoruz. Ben sadece en azından benim penceremden gördüklerimi kısaca ifade edeyim ama hepimizin bildiği şeyler. Yani Batı gelişmiş dünya, uluslararası sistemin asıl merkezi diye tanımlanan işte son döneme kadar Kuzey daha çok etkilendi bu süreçten. Yine uluslararası kurum ve kuruluşlar sorunu yönetmede başarısız oldular. Yani bu çok açık bir biçimde ortaya çıktı. Böyle bir başarısızlık çok rahatlıkla ifade edilebilir. Özellikle Dünya Sağlık Örgütü pandemiyi yönetmede, Avrupa Birliği üyelerinin bu sorunla karşı karşıya kaldıktan sonra bu soruna çözüm üretmede, OPEC gibi diğer kuruluşlar bir takım işte sistemde önemli olan bir takım malların tedariki, fiyatlandırılması gibi konularda. Yani bunlar üç örnek ama bunlar artırılabilir. Yine uluslararası sistemin kötü işlediği bir kez daha anlaşıldı. Çünkü bu son 30-40 yıldır aslında dile getirilen bir şey. Bu kriz bunu bir kez daha ortaya koydu. Ulus devlet küresel düzen kavgası hızlandı. Bu zaten Soğuk Savaş sonrası dönemde zaten bu kavga alevlenmişti. Acaba küreselleşme mi, ulus devlet mi? Bu biraz daha bu süreçte, Covid-19 sürecinde biraz daha hızlandı. Güvenlik algısı değişti ki bu sistem açısından önemli bir şey. İşte sağlık güvenliği, gıda güvenliği, tedarik zinciri güvenliği gibi alanların ne kadar önemli olduğu ortaya çıktı. O klasik realizmin öngördüğü güvenlik anlayışının yerine bu alanlarda da bu alanların önemi daha iyi anlaşıldı. Yine demokrasilerin gerileyeceği ve otoriter yönetimlerin öne çıkacağı görüşü öne çıktı. Özellikle Çin ve İran örneği öne çıkarıldı. Tabii bunun böyle olmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz ama bu konuşuldu. Yani dünyada acaba otoriter rejimlerin üstünlüğüne doğru bir yöneliş mi olacak? Bu biraz dünyada öne çıktı. Ulus devletin yükselişe geçtiği algısı tekrar oluştu. Bunun da aslında böyle olup olmadığı tartışılıyor. Buna cevap verenler şunu söylüyorlar. Covid-19'un bizzat kendisi ve yarattığı sonuçlar zaten küreselleşmenin derinleşmeye devam ettiğini gösteriyor diyorlar. Ve bence en önemli şey küresel bir soruna ulusal düzeyde çözümler arandı. Yani çözüm küresel olması gerekirken ulusal düzeyde arandı ve bundan dolayı da çözüm çok da hızlı sistem tarafından üretilemedi.
Şimdi tabii bu beklenen sonuçları neler? Asıl belki bizim üzerinde duracağımız konuya kısma geçersek, yani net sonuçlar bekleniyor. Bu pandemiden sonra dünya düzeni nasıl olacak? Bu konuda da farklı okumalar var. Ama bunlar üç ana grupta toplanabilir. Bunlardan biri bu radikal dönüşümcüler diye tanımladığımız düşünürlerin, düşünce akımlarının ortaya koyduğu düşünceler. Bu grupta yer alanlar şunu söylüyorlar. Bu yaygın da bir söylem haline geldi. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Böyle bir söylem var. Her şey değişecek. Bu pandemi bunu sağlayacak görüşünü savunanlar var. Dönüşümcüler var. İkinci bir grup olarak. Değişim kaçınılmaz. Bu zaten sistemin doğasında da olan bir şey. Fakat bu pandemi uluslararası sistemde tarihsel bir kırılmaya, yani İkinci Dünya Savaşı'nda sonra olduğu gibi veya işte Westfalya Antlaşması da olduğu gibi veya feodal düzenin ortaya çıkması olduğu gibi, yani uluslararası sistemde tarihsel bir kırılmaya neden olmayacak. Bir de kuşkucular var. Yani bu hiçbir şey değişmeyecek. Her şey eskisi gibi devam edecek. Kapitalist ekonomik düzen olduğu yerde kalacak. Amerika'nın hegemonyası devam edecek. Pandemi bittiğinde hiçbir şey olmamış gibi her şey olduğu gibi devam edecek görüşünü savunanlar var. Şimdi tabii bunların hepsinin kendilerine göre haklı gerekçeleri var. Ama biraz daha belki ne bekliyoruz diye baktığımızda işte bazı sonuçların ortaya çıkması biraz kaçınılmaz gibi görülüyor. Bunlardan bir tanesi ulus devlet ve uluslararasılaşma arasında gerilim hızlanacak gibi görülüyor. Yani bu uluslararasılaşma, küreselleşme ile ulus devlet, ulus devletin yeniden güçlenmesi, bu zaten ister istemez bir gerilimi de beraberinde getirecek. Çünkü biri diğerini çok fazla şey yapmıyor. Yani biri diğerinin alternatifi gibi iki süreç, ama bu iki süreç arasında bir gerilim daha da hızlanacak gibi görünüyor. Eski uluslararası kurumların çözülmesi hızlanacak gibi görülüyor. Yeni uluslararası kurumların ortaya çıkma ihtimali de güçlendi gibi. Özellikle bu süreçte şunu gördük. Mesela Avrupa Birliği işte yetersiz kaldı. Avrupa Birliği İngiltere'nin de çıkması zaten bir şey sürecine girmişti. Ama bütün üyelerinin karşılaştığı çok önemli bir soruna çözüm üretmede becerili davranamadı. Veya işte uluslararası güvenlikte NATO Soğuk Savaş döneminde çok güçlü bir kurumdu. Ama son 10 yıldır, 20 yıldır gittikçe önemsizleştirildi ABD tarafından özellikle. ABD NATO yerine ulusal yapısını, kurumlarını harekete geçirerek bir takım yeni şeyler ikame ederek çözüm üretmeye çalışıyor. BM'nin işe çok fazla yaramadığını, mesela biz bu 2 aydır, 3 aydır hiç Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi veya buna benzer hiçbir şey duymadık. Ortada yok gibi. Oysa Dünya Sağlık Örgütü işte konuşuluyor. Dünya Sağlık Örgütü, bunlar da aslında işte IMF, Dünya Bankası, bunların tamamı BM'nin çatısı altındaki kurumlar. BM'nin, Birleşmiş Milletler'in çatısı altındaki kurumlar da güç kaybetti gibi görünüyor. Ama küresel aktörler arasında çatışmacı ve rekabetçi ilişkilerin artacağı da görüldü. İşte şimdiden bunun emareleri ortaya çıktı. ABD Çin'i tehdit ediyor. Çin ABD'yi suçluyor. Karşılıklı suçlamalar devam ediyor. İşte birbirlerinin mallarına el koymalar, işte bazı mallara ambargolar uygulamalar, bazı malların satışını durdurmalar. Yani ciddi anlamda hem rekabet hem de çatışmacı bir çizgiye doğru bir yöneliş ortaya çıkacak gibi görülüyor. Yine küresel liberal ekonomik düzene bir meydan okuma ortaya çıkabilir. Özellikle bu ulusallaşma ve sosyal devletin geri dönmesi gündemde. Bu ne kadar sonuç alır belli değil ama böyle bir eğilimin olduğunu da görüyoruz. Sonuçta belirsiz bir gelecek görünüyor. Yani gelecekte şu olacak diye en tehlikeli olan şey de bu. Yani geleceğin ne olacağı konusunda birbirine zıt farklı ihtimallerin bir arada bulunması. Ama en belli olan şey iki aktör arasında ciddi bir hegemonya kurma rekabetinin yaşanacağı söylenebilir. Yani ABD ve Çin arasında bir rekabet olabilir gibi görünüyor. Şimdi bu tabii bu şeyde işte bu rekabetin nasıl olacağına dair aslında bize bence çok şey anlatıyor. Yani bir taraftan el sıkışma, bir taraftan işbirliği, bir tarafta işte anlaşma dururken öbür tarafta aslında nablular birbirlerine uzatılmış gibi. Çünkü sonuçta her iki aktör de hegemonyayı ele geçirmek için, biri sürdürmek, öbürü devralmak için çalışacak gibi görülüyor. Bu da aslında belirsiz geleceği tetikleyen en önemli belki unsur gibi görülüyor. Şimdi küresel aktörlerin konumuna da değinmek gerekiyor. Çünkü biz hani uluslararası sistemdeki aktörleri veya güçleri işte küresel aktörler, bölgesel aktörler veya işte zayıf aktörler diye üçe genellikle ayırıyoruz. Üç kategoride sınıflandırıyoruz. Küresel aktör denince de bundan ne anlaşılması gerektiğini bir iki kelimeyle ifade edeyim, bir cümleyle. Çıkarlarını küresel ölçekte gören, ve küresel ölçekte bu çıkarları elde etmek için siyaset üreten ve uygulayan devletlere biz küresel aktör diye tanımlıyoruz. Dolayısıyla küresel aktörlere de baktığımızda bunlar küresel midir değil midir tartışmaları da yapılıyor. Bu yazdığım şeyler ama genellikle bunların küresel aktör olduğu, bunların yanında Almanya belki Japonya'da eklenebilir. Ama ben 4 tanesini aldım. ABD'nin konumuna önce bakarsak ABD için şöyle bir görünüm var. ABD son 10 yıldır, hatta belki daha fazladır, özellikle Cumhuriyetçilerin iktidarda olduğu dönemlerde son 30 yıldır diyebiliriz, içe kapanıyor. Kurduğu düzenin kendisine değil Çin'e yaradığını görüyor ve bundan dolayı da küreselleşme ile ulusallaşma arasında gidip geliyor. Ama eğilim içe kapanma. Küresel liderlikten vazgeçiyor. Yani kendi kurduğu dünya düzeninin, kendi çıkarlarına hizmet etmediğini görüyor. Bundan dolayı da bundan vazgeçiyor. Bu düzenin aslında değişmesini kendisi biraz istiyor. Bu belki paradoks gibi görülebilir ama işte Birleşmiş Milletler sistemini eleştiriyor, NATO'yu etkisizleştiriyor, DSÖ'yü, Dünya Sağlık Örgütü'nü eleştiriyor. İşte daha önceden bu Dünya Sağlık Örgütü'ne işte aidatını ödemedi. Çünkü bu kurumların tamamına yakınının masraflarının yaklaşık yarısını ABD karşılıyor. Uluslararası kurumların, kuruluşların. Daha önceden işte UNESCO'ya aidatını ödemedi, UNICEF'e ödemedi, Birleşmiş Milletler işte Dünya Kalkınma Örgütü'ne ödemedi. Yani gittikçe bunlardaki şeyini azaltıyor. Uluslararası örgütleri kendisi işlevsizleştiriyor ve bunun yerine ulusal kimliğini öne çıkarıyor. Benim gücüm yeter, ben işte yani şunu yaparım diyor, yapıyor. İşte uluslararası hukuk çerçevede uluslararası hukuku, uluslararası sistemin normlarını ihlal etmede bir beis görmüyor. Yani ben Kudüs'ü başkent olarak tanıdım diyor. Oysa Birleşmiş Milletler'in kararı var. Kendi kurduğu, kendisinin de aldığı karar var. Ama onu tanımıyor. Golan Tepeleri İsrail'indir diyor. Terör örgütü YPD'ye destek veriyor mesela. YPD'nin terör örgütü olduğunu kabul ediyor ama destek de veriyor. Bu aslında kendi koyduğu hukuk kurallarına aykırı. Yani uluslararası hukuka aykırı. Çin'e karşı işte savaş dışı olmak üzere her yolun deneneceğini ima ediyor. Çin'e karşı bu mücadeleyi, rekabeti kazanmak için örneğin işte bu son günlerde gündemde tazminat davalarının açılması konuşuluyor. Trump açıkça Çin'i suçluyor, kanıtlar var diyor. Yani ölen her kişi için Çin'den bedel alacağını ima ediyor. Kısacası ABD'nin durumu bu.
Avrupa Birliği'ne bakarsak Avrupa Birliği küresel aktörlükten vazgeçiyor. Yani Avrupa Birliği'nin yönelimine baktığımızda net görülen tablo bu. Rusya ise küresel aktör olmak istiyor. Küresel aktörüm diyor ama etkisi küresel olmuyor, bölgesel kalıyor. Bunun da benim kanaatim birçok nedeni var ama bunlardan iki tane önemli neden. Biri bu fosil kaynaklar ve nükleer silahların etkisinin veya öneminin azalması. Yani gittikçe alternatif enerji kaynakları, dünyanın bu kaynaklara bağımlılığının azalmaya başlaması, nükleer silahların da 1950'lerde, 60'larda, 70'lerde yarattığı siyasal etkinin artık ortadan kalkması, tam tersine bu silahlara sahip olmanın bir maliyet, yani faydadan çok zarar vermeye başlamış olması Rusya'nın etkisini azaltıyor. Başka faktörler de var. Üretim kapasitesi, nüfus benzeri şeyler. Çin öbür taraftan, Çin yani küresel kamusal malları tedarik etmeye çalışıyor. Bunun anlamı çok önemli bence. Yani 1945'te ABD'nin üstlendiği rolü üstlenmeye çalışıyor. Yani küreselleşmeyi savunuyor. İşte kredi vermeye başladı. Bunu herkese teklif etmeye başlıyor. Küçük ülkelerden başladı ama mesela Avrupa Birliği üyesi ülkelere de kredi vermeye başladı. Yine mesela Çin bir şey daha yapıyor. Yeni alternatif kurumlar oluşturuyor. Mesela bir Dünya Bankası'na alternatif, işte Avrupa Kalkınma Bankası'na alternatif veya işte Avrupa Birliği'ne alternatif benzeri yapılar, kurumlar, kuruluşlar oluşturuyor. Asya Altyapı ve Kalkınma Bankası gibi, BRICS ülkeleri Kalkınma Bankası gibi. Buna benzer şeyler işte yeni tedarik yolları oluşturuyor işte. Yeni İpek yolu, 20 trilyon dolar, 30 trilyon dolar kaynak ayıracağı projeler üretiyor. Bölgenin güvenliğini sağlayacak örgütler geliştiriyor. Şangay Beşlisi gibi veya öncülük ediyor. İşte kredi veriyor, Marshall yardımları gibi. Yani 1945'ten sonra ABD'nin oynadığı rolü Çin oynamaya başladı ve mevcut uluslararası düzenin de devamını istiyor. Liberal ekonomik düzenin devamını istiyor. Bu çok paradoksal bir şey ama Çin böyle. Çünkü bu sistem Çin'e kazandırıyor. Çin'in de durumu kısaca böyle. Yani küresel aktörler dediğimiz aktörlerin durumu aşağı yukarı böyle. Bu pencereden baktığımızda da ortaya bir şey çıkıyor. Yani iki tane aktör kalıyor. Yani Rusya gibi, Avrupa Birliği gibi, Almanya veya Japonya gibi aktörlerin küresel ölçekte etkileri sınırlı. Çok etkili olamıyorlar. ABD küresel bir aktör, küresel hareket ediyor. Bu potansiyeli, bu kapasitesi, bu gücü var. Çin de böyle olmaya çalışıyor ve bunun altyapısını oluşturuyor. Dolayısıyla gelecek iki küresel aktör arasında daha ciddi bir rekabetin olacağını bize biraz gösteriyor. Sonuca gelirsek, yani sonuç olarak şunları söyleyebilirim. Her devlet kendisini tahkim etmeye çalışıyor bu pandemi sırasında ve muhtemelen bundan sonra da böyle olacak. Yani buradan şöyle bir sonuç görülüyor. Dünyada bir millileşme eğilimi görülecek. Bir devlet ne kadar milli? Oysa yönelim küreselleşme yönünde. Yani küresel yapıya entegre olanlar yaşıyordu, entegre olamayanlar çok geri kalıyordu. Böyle bir hava vardı 1950'lerden veya 70'lerden 2000'lerin işte başına kadar. Oysa son 10 yıldır bir millileşme dalgası var. Bu pandemi de her devletin kendi milli yapısını, işte hani yerli ve milli dediğimiz şey aslında önemli olacak gibi görülüyor. Eski kurumların varlığı ve işlevleri daha çok sorgulanacak gibi görülüyor. Yani mevcut dünya düzeninin kurumsal yapısının işe çok fazla yaramadığı, mutlaka güncellenmesi veya yenilenmesi gerektiği tartışmaları mutlaka olacak. Yani bu dünya beşten büyüktür güç dağılımı yeniden şekillenecek gibi zaten görülüyor. Soğuk Savaş döneminin kurumları işlevsiz hale geldi. İşte NATO gibi kurumlar işlevsiz hale geldi. Dolayısıyla Soğuk Savaş sonrası dönemin sistemine uyumlu kurumların oluşması gerekiyor. İttifaklar, birlikler ve birleşmeler yeniden yorumlanacak. Çünkü dünyanın işte güç merkezi değişiyor, dönüşüyor. O zaman buna uygun yeni ittifakların, yeni birliklerin kurulması mutlaka ortaya çıkacak. Bu süreç hızlanacak. O yüzden mutlaka bu da sistemde bir etki yaratacak. Liberal ekonomik sistem daha çok sorgulanacak. Sosyal devlete dönüş tartışılacak. Bu olacak mı, olmayacak mı? Bu işte biraz belirsiz gelecekle ilgili bir şey. Çünkü net bir şey söylemek çok zor. Küreselleşme çünkü devam ediyor. Durmuyor. Yani bu pandemi küreselleşmenin aslında devam ettiğini de bize gösterdi. Yani çok paradoksal olarak Kompleks karşılıklı bağımlılık derinleşecek. Yani sistemdeki her aktörün başkalarına olan bağımlılığı devam edecek ama bu eşit bir bağımlılık, tam olarak karşılıklı bir bağımlılık gibi olmayacak, öyle görülüyor. Bazıları çok daha fazla bağımlı, bazıları daha az bağımlı, bazılarının bağımlılığı bazı alanlarda derinken bazı alanlarda daha az olacak. Böyle karmaşık bir karşılıklı bağımlılık derinleşecek gibi ulusallaşmaya ters olarak. Bundan da şöyle bir şey, düzen ve kaos aynı anda var olacak. Yani böyle bir gelecek bizi bekliyor. Bir taraftan düzen devam edecek ama bir taraftan da düzen içinde kaos. Kaos varken düzen. Bu 21. Uluslararası sisteminin bir özelliği olmaya devam ediyor. Çünkü düzene de ihtiyaç var ama düzen iyi işlemediği için, sorun ürettiği için de kaos yaratıyor. Ve bu da böyle devam ediyor. En önemli gerilim de küreselleşme ile ulusallaşma arasında yaşanacak. Küreselleşmenin çok garip, sosyalist bir sisteme sahip olan Çin küreselleşmenin bayraktarlığını yapacak. Ulusallaşmanın bayraktarlığını da sanki ABD yapacak gibi görülüyor. Ve küresel sorunlara küresel ölçekte işbirliği için çözüm aranmak zorunda. Yani ancak küresel ölçekte işbirliğiyle çözüm bulunabilir küresel sorunlara. Bugün bunun yeteri kadar olmadığı görüldü. Bundan sonra bu alanda bir yoğunlaşma olacak diye bekliyorum. Yine dünya güç dengesinde bir süreç vardı, işleyen bir süreç vardı, bir dönüşüm vardı. Covid-19 bu süreci hızlandıracak. Yani benim şeyim bu. Ben o radikal dönüşümcüler gibi düşünmüyorum. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak gibi düşünmüyorum. Hiçbir şey değişmeyecek gibi de düşünmüyorum. Zaten var olan bir süreç vardı. Bu süreç hızlanacak. Hızlanarak devam edecek. Covid bu süreci biraz hızlandıracak. Çatışma ve işbirliği aynı anda yaşanacak. Bir tarafta rekabet, çatışma yaşanırken işbirliği de aynı hızda ve aynı derinlikte sürecek, devam edecek. Çünkü bundan herkes yararlanacak. Ve bu süreçte bence önemli bir şey, siyasal ve sosyal altyapısı ile liderlik kabiliyeti güçlü olan devletler Covid-19'la mücadelede daha başarılı olacak. Yani şu rejim bu rejim değil. Mesela önce denildi ki Çin, İran işte başarılı, niye işte oradaki rejimler otoriter? Ama sonra bakıldı ki işte demokratik bir takım ülkeler de başarılı olabiliyor. Mesela Almanya gibi, Türkiye gibi başka örnekler de verebiliriz. Yani sorun ülkenin rejiminin ne olduğuyla ilgili değil, ülkenin siyasal ve sosyal altyapısı, işte mesela sağlık altyapısı ne kadar yeterli, güçlü, dinamik ve kaynakları bu yapıyı, siyasal sistemi, altyapıyı harekete geçirmedeki liderlik kabiliyeti ne kadar güçlü. Belirleyici faktör bu olacak. Sonuç olarak belirsiz bir gelecek bizi bekliyor fakat kısa vadede büyük bir değişimin olacağını ben çok fazla ihtimal vermiyorum. Değişikliğin olacağına ihtimal vermiyorum. 30 dakikada tamamlamayı planlamıştım. Yaklaşık 30 dakika oldu. Eğer varsa yorumlarınız, katkılarınız, sorularınız, ben sizi dinleyeyim. Sözü size bırakayım.